Ya hello, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Herkese güzel bir günden merhaba diyorum. Şu an arkadaşlar size harika bir Şükriye Hanım'ın mutfağından size harika bir <laughs> poğaça yaptık.
<laughs> Evet.
Gerçekten çok güzel bir poğaça. Malzemelerini de verebiliriz.
Evet.
Malzemelerini de sıralayabilirim.
Evet, Şükriye Hanım mutfağından
Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ramazan'a hazırlıyoruz.
Ramazan'a hazırlık yapıyorum. Evet. İçli kete yapıyorum. İçli unlu keteyi ben çok severim.
Evet.
Onun için gece yemeğe yapıyorum. Allah kısmet ederse. Allah hayırlı Ramazanlarda girmek nasip eylesin Yüce Rabbim cümlemize.
Amin inşallah. Ay. Amin.
Bu ketem aslında yoğururken hamurun malzemelerini de çekecektim ama nasılsa unuttum.
Ay çok güzel oldu ama ya.
Malzemelerini de süt, sıvı yağ, sana yağ, biraz da su.
Evet.
Yani 2 bardak süt, 2 bardak su, ondan 1 bardak sıvı yağ, bir paket margarin yağı, mayası, tuzu, çok az bir şey de şeker.
<laughs>
Bunları yoğuruyorum. Mayalandıktan yapmaya geçiyorum.
Aynen. Evet.
Evet. İnşallah beğenmişsinizdir.
İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
Beğenilerinizi de beklerim.
Ya beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, likelamayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet.
Sizleri seviyoruz.
Şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyoruz sizlere. Hayırlı Ramazanlar.
Yine Kayseri mantısı yumacağım. Onu da çeker atarım.
Evet, hayırlı oruçlar, hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Allah kısmet ederse Yüce Rabbim.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Şimdi fırına gidiyor poğaçalarımız.
Evet.
Hoşça kalın. Ay bir dakika.